İşte hedefimiz olan adamın mekanı burası.
Hedefimiz mi?
Kebapçı Celal. Kaç yıldır bu adamla yatıp bu adamla kalkarım. Dünya gözüyle bir de sen gör istedim. Tanı onu.
Müdürüm.
Gel gel.
Sen benimle içeri gel.
Baba Celal baba kurban olayım. Ben ettim sen etme baba.
Ağlayarak kapat şu kapıyı.
Baba, Celal baba.
Celal! Hayırdır? Ne oluyor burada?
Oo müdürüm, hoş geldin, sefalar getirdin.
Ne oluyor burada dedim Celal.
Kendisi söylesin.
Şşt, ne oluyoruz?
Bir, bir, bir şey yok, iş konuşuyorduk biz.
Nasıl iş konuşmakmış lan bu dizlerinin üzerinde yalvararak?
Piyasaya borç takmış. Bir yardım et, elimizden tut diye yalvarıyordu babaya. Değil mi kardeş?
Ö- öyle, aynen öyle.
Bak seni organizanın meşhur müdürüyle tanışmaya <laughs> dur ya. Siz zaten tanışıyordunuz değil mi? <laughs>
Nah, şimdi aslına dönmüşsün işte. İçinde dışında bir olmuş.
Asıl senin için dışın bir olacaktı da gözü yaşlı anneme dua etsen.
Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Sen bu işe karışma.
Yoksa bana da mı sıkarsın Devre?
Bugüne kadar kimsenin saçının teline zarar vermedim. Sıktıysam fazlasıyla hak ettiği için sıktım. Bilen bilir.
Ya müdürüm, ne istiyorsun adamdan? Hayatını yaktın. Yetmedi mi hala?
Boşuna yakmamışım demek ki. Bak ilk fırsatta soluğu senin yanında aldı. Herhalde kebap yemeye gelmedi buraya. Hı?
Ne olacak? Buradan da mı atacaksın yoksa?
O amirle memurla nasıl konuşulur hala öğrenememişsin ya. Gel sana bir ders verelim. Sen de geliyorsun. Belki burada söyleyemediğin şeyler vardır ha? Baş başayken anlatırsın.
Olur müdürüm olur. Tabii bir çayınızı içeriz.
Baba ne yapacağız?
Bakın bakın iyi bakın. İbret olsun. Polis Akademisi'nin birincisi Sarp Yılmaz bugünün mafya tetikçisi. Kal bakalım birkaç gün aklın başına gelsin. Gelmezse yine icabına bakarız.
Çok merak ediyorum ben müdürüm. Acaba geceleri uyku uyuyabiliyor musun?